Şurada telef şey vardı. Navigasyon barı tutucu.
Bak eldivenim bile var. Sen yok.
Ha bunu başına geçir la.
He?
Başına geçir on ayakın başındaki.
Bere.
Bereli olacak iş. Bereyi ver buraya.
Yok yok, böyle, böyle daha rahat ediyorum. O gözümün önüne geliyor benim. O gözümün önüne geliyor.
Oğlum kask bu kask. Kafan gözün yarılacak. Manyak mısın nesin?
Nasıl kafam gözüm yaralacak?
Düşüp bir şey olacak. Bereni çıkar. Habını tak kafana.
Oğlum bu gözümün önüne geliyor esas. Gözümün önüne geliyor bunlar.
Oğlum bere gir, bereyle girmez bu kafana.
Nasıl girmiyor? Benim kafa ufak oğlum, girer getir. Benim kafa ufak.
Dene bakın girecek mi? İpini tut ipini. İpini tutarak giyeceksin.
Ha. Ha, hani girmiyor ama biraz şeyde kaldı.
İpini tutmadan ipini. Da çıkarsana şunu mübarek adam. Lan onun ipi değil, kaskın ipi burada kaldı. Kask öyle girmez. Ha şuradan tutacaksın şunun iplerinden.
Dur.
Bak şunları tutuyorsun. Şöyle gerdirerek kafanı sokuyorsun ipine.
Ha?
Bak şu ipi de al.
Şu içeride mi kalıyor bu?
Yok o da dışarıda kalıyor. O çıkmış yerinden.
Tamam.
Heh.
Ters veriyor aman abi.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Ha, nasıl olmuyor? Bak oldu fıstık.
Ha kafan küçükmüş, yapacak bir şey yok.